Herkese heyecanlı bir R3 incelemesine hoş geldi.
This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my team. If you talking and talk to me nice. I play with all of my life. You see my name in the lights, better get right, I'm champion. The game is in trouble. I've been in my duffel, the piece of the puzzle. I got it for real. Still keep me going. I wake up and hustle. You won't see me buckle. I've been in the field, man of the town. You been in your fields. I'm adjusting this crown. Call me your majesty. Either that or your tragedy. We shutting everything down. I been hot like somebody put a candle on them. Off top, I don't really stand opponents. This mine.
Kaç yapıyordur bu sence? Tahmini böyle bir bakınca tipine ne görüyorsun?
180.
Nasıl bildin abi ya? 190 yapıyor. <laughs> Nasıl bildin? Bu ne pazarı abi? Bu ne pazarı? Eyvallah, sağ ol. Ne oluyor ya? Bu ne pazarı abla? Bu ne pazarı?
Sosyete pazarı.
Ucuz mu buradakiler? <laughs> Ben böyle bir şey hiç görmedim ya hayatımda. Garip garip. Selamünaleyküm. Ne haber abi? Burası neresi abi? Kütüphane mi? Kütüphaneye gidebilir miyim? Ya burada güzel bir yer yok mu kardeşim bu semtte ya? Bu semtte şu motoru çekip inceleyebileceğim güzel bir yer yok mu ya? Bir sahiliniz, bir parkınız, bir yeşilliğiniz yok mu abi burada? Ne bu semtin adı? Bu arada bana Yamaha R3'ü veren Premium Motosiklet'e çok teşekkürlerimi iletiyorum. Şu an bu test motoru kendilerindir. Bana saygı duydular, verdiler. Teşekkür ederim. Görüşürüz, inceleyip geleceğim. Of! Of! Ay! Kral burası neresi ya?
Osman Paşa Rami abi.
Gazi Osman Paşa. Burada böyle park gibi bir yer var mı ya? Ama bıçaklanmayacağım. Evet arkadaşlar, herkes Sür ve Çek serisinde hoş geldi. Gergin bir giriş yaptık. Özür dilerim, ben de bu durumdan hoşnut değilim. Biraz sinirler gerildi. Bu R3'ü büyük ihtimal genç kardeşlerimiz daha çok izler. Şimdi benim takipçi kitlem yaşı büyük. Eyvallah, onlar da izliyordur ama şimdi abi yanlış anlama. R3'ü alacak kesim genç adamlar, tamam mı? O yüzden evet bu motor yanlıyor. Evet bu motor 150, 160, 170 km rahat çıkıyor. Evet motosiklet tekere geliyor. R3 teker yapıyor. Ve evet Akrapovic sesi çok güzel. Şimdi sana hemen onu dinleteceğim. Patlamalar falan var tabii ki. Bekle bak.
Sesi güzel. Akrapovic var. Tabii ki bunlar fabrika çıkışı değil, sonradan takılmış şeyler. Bir de bunun ek parça olarak slider'lar var arkadaşlar yanda. Şimdi ben de bu motor birazcık kafa karışıklığı yaptı. R25 varken R3 niye var diye bir düşündüm. Araştırdım filan, bir bilgiye ulaşamadım. Yamaha üretmek istemiş. Bu arada incelemeye geçmeden önce artık tüm videolarda Hollyland yaka mikrofonu kullanıyorum arkadaşlar. Kullanımı çok basit. Eğer dijital mecralara video üretmek istiyorsan Hollyland markasını tavsiye ederim. Rode kullanıyordum biliyorsunuz. Artık Hollyland'e geçtim ve memnunum. Bunun incelemesi de yakında kanala gelecek. Şimdi motora devam edelim. Arkadaşlar motor öncelikle yakışıklı gördüğünüz gibi. Motoru anlatmaya başlamadan önce motorun kalbine gelelim, yani motoruna. Şöyle eğildiğimde şuraya saklanmış bir motor bloğu görüyorum. Bu motor bloğu arkadaşlar R25'e oranla farklı. Yani şöyle farklı. 321 cc 4 zamanlı sıvı soğutmalı, tam 42 beygir güç üreten ve iyi devir çeviren bir motor bloğumuz var arkadaşlar. 42 beygir. Yamaha R25 36 beygir. Bu ise 42 beygir. 29,5 Nm tork üretiyor. Çok tekniğe girmeyeceğim. Bak sana şöyle bir bilgi vereceğim. R25'ten hızlı. Tamam, onu bil. R25 alt devirleri biraz daha ölü. Bunun alt devirleri biraz daha hareketli. Tekne alt devirleri biraz daha dolu bunun. Güçlendirilmiş. Büyük ihtimal ECU'su, yani o yazılımı da farklı motorun arkadaşlar. Yamaha bu motoru yaparken R1'den esinlenmiş. Söylenene göre hatta yarış motosikletlerinden esinlenmiş Yamaha'nın. Önde gördüğünüz gibi çift ikili led farımız var arkadaşlar ve gece bu motoru sürdüğümde gayet iyi hissettim. Bir sorun yok. Yani gece aydınlatması gayet yeterli. Tam 169 kilo ağırlığı var ve 14 litrede yakıt tankımız var arkadaşlar. Ve sana şöyle güzel bir şey söyleyeceğim. Hazır ekranı dönmüşken onu da anlatayım, ondan sonra söyleyeceğimi söyleyeyim. Vites göstergemiz. Burada dijital bir ekran bizi karşılıyor arkadaşlar. Renksiz. Vites göstergesi, benzin ne kadar kaldı, ne kadar gitti onun göstergesi, <laughs> devir saatimiz, hızımız. Ondan sonra burada böyle normal rutin her motosiklette olanlar, anlık yakıt tüketimi falan görebiliyorsun. Ve elimi motor sürerken şöyleyken motosiklet şöyle, daha dönmüyor bu kadar. Yani şu şekilde sürmeme rağmen motosikletin yaktığı yakıt ortada. Herhalde insan evladı gibi sürseydim 2,5, 3. 2,5'a düşmez de 3'e falan düşürebilirdim. 4.3 bence gayet kabul edilebilir bir rakam 321 cc bir motosiklet için. Bunu alan genç benzini düşünmesin. Az yakıyor bak. Tapa gaz gazladım ki test motoru bu, benden önce de gazlamışlardır diye düşünüyorum. 4.3 gayet kabul edilebilir bir rakam. Sayı mı yoksa? Arka zaten standart o R serisinin sertliği burada da devam ediyor. Bu aslında anlatılması kolay bir motosiklet. Çünkü bu motosiklette hiçbir elektronik sistem yok. TCS'de yok. Sadece ha bak bunda bir de quick shifter var ama bu da sonradan takılma. Fabrika çıkışı değil. Arka lastiğin ebatı 140. Ön tarafın ebatı da şöyle ön tarafa geçtiğimde 110. Hemen şurada bir metal parça göreceksiniz. Bakın şu galiba fren olması lazım. ABS, ben tam bilmiyorum motorları, kusura bakmayın. ABS yazıyor şurada. Aynen ABS var demek. Önde 298. Arkada ise 220 mm Bir diskimiz var arkadaşlar. Disk frenlerimiz var. Frenler güzel. Şöyle 170-175 gazlarken böyle ani durumlarda frene bastığımda güzel hissettiriyor. Bence frenlerde bir sıkıntı yok. Yine Yamaha'nın o abi bu motosiklet senin bileğinde dediği bir motosiklet. Yani bileğin kadar sürüyorsun. Dediğim gibi başta zaten bilgileri verdim. Hızlı mı? Bence yeni başlayacak biri için hızlı. Merak ediyorsunuz tabii R25'ten farkını. Dediğim gibi baktım bulamadım. Sadece orada bir sticker farkı var. Onun dışında kasaması her şey aynı. Bir de tabii ki motor bloğundaki ufak farklılıklar. Size anlattım zaten onları. Başka size ne anlatabilirim bilmiyorum ama birazcık motoru incelemeye devam edersek titreşim pek yok gibi. Zaten sürerken bakacağız onlara. O yüzden girmiyorum. Ama kasa kalitesi genel olarak güzel. Motosiklet genel olarak şık gözüküyor arkadaşlar. Artçılı kullanım ne kadar rahat olur? Yani bir avuç popon olması lazım. Artçının rahat etmesi için poposunun bir avuç olması lazım. Başka bir şey demiyorum. Tabii ön taraf güzel. Burada popon istediğin kadar geniş olsun. Burası keyifli. Yani motor bu. Şöyle bir de etrafına dönün bir bakalım şöyle. Zaten insertlerle izliyoruz motoru bir yandan ama şöyle canlı gözle görmek de farklı. Hatları matları duruşu. R3 sticker'ımız, alttaki sakalımız, Akrapovic'imiz, quick shifter'ımız. Dolu bir motosiklet. Güzel duran bir motosiklet arkadaşlar. Şöyle arkadan bir bakalım. Senle beraber motor dönüyorum. Sen de izle diye bir bak diye. Hiç fena değil. Amcalar da beğendi. Süper dedi. Yolda da insanlar sevdi bayağı. Test sürüş için ben de yolda da insanlar beğeniyor. Ya şu benim çok dikkatimi bozdu ya. Ama sinematik bir sahne ha. Güzel bir sahne. Yani konuyu uzatmayıp sadede geliyorum. R3'le beraberdik. Bana şunu soracaksın bence. Abi R25 mi R3 mü? Abi bu işler para meselesi. Bak beni yanlış anlama. R25 ile R3 arasında 80 bin lira fark var. Eğer paran varsa, iyi kazanıyorsan, ya benim için 80 bin lira önemli diyorsan R3 al tabii ki. Hiç mevzuya girmeye gerek yok. Ama diyorsan ki ya abi benim için 80 bin lira büyük para, o zaman R25 alacaksın. İşte 36 beygire bineceksin, 42 beygire binmeyeceksin. Torkun biraz daha düşük olacak. Alt devrelerin biraz daha hissiyatsız olacak. Böyle böyle mevzular. Ama dediğim gibi benim için 80 bin lira hiç önemli değil abi. Ben 80 bin lirayı bir günde, 5 günde, 10 günde <laughs> kazanıyorum diyorsan alacağım motor bu. Bir beğenir misiniz ya? Çok yoruluyorum. Vallahi bir beğenir misiniz? Bu işi çok seviyorum. Bu sene gerçekten çok çalışmak istiyorum. Nefes almadan çalışmak istiyorum. Yani şu kolumun nasıl yorulduğunu size anlatamam. Şu video kaliteli olsun diye A7 S3 ile çekiyorum ve o kadar yoruldum ki gerçekten omzum çıkacak ya. Şunu kusura bakmayın, şunu bir motora koymak istiyorum. Abi böyle bir şey olamaz ya. Yemin ederim böyle bir şey olmaz ya. O kadar ağır ki. Neyse biraz rahatladım. Şimdi motoru birazcık sürelim ama senden bir isteğim var. Ya ne olur şu videoya like at. Bak yorum atma. Videonun yarısına çık git, sıkıntı yok. <laughs> Videoyu ama beğen. Lütfen videoyu beğen. Benim için çok önemli bak. Abone de olmasan da abone olma, bir şey yapma, etkileşim yapma ama bir like atarsan çok mutlu olurum. Benim de emeğim karşılıksız kalmamış olur. O zaman eğer like'ını da attıysan hadi sürüşe geçelim. Süspansiyonlar çok iyi ya bak. Bozuk bir yolda test etmiş olduk, iyi oldu. Bir 0-100'de göstereyim sana.
Çok iyi bence. Yani sokak arasında yapmak istemiyordum ama başka gösterebileceğim hiçbir yer yok. Çok özür diliyorum. Ama görmüş olun en azından, videoya koydum. Bir de şöyle kısa bir sürüş yapalım sizle. Umarım yolumu bulabilirim. Şöyle hızlı hızlı bir sürüyoruz sizle. Arkadaşlar şehir içinde sürüş çok güzel. Çok rahat. Sürücüyü yormayan bir oturuş pozisyonuna sahip. R3'te olduğum günler beni hiç yormadı. Merak ettiğiniz soruları, R3 ile ilgili merak ettiklerinizi bana yazın. Hemen yorumlarda cevapları. Beni sevdiğim bir motosiklet oldu. Dengesi falan güzel makinenin bu arada. Bunu alacak yaş kitlesi 30 üstü değildir. 35 ya da 30 yaşındaki adam buna binmez bence. Biraz daha genç bir kitle. İşte 18'den başlayıp ne bileyim 25'lere, 26'lara, 27'lere uzanabilir. Ben biner miydim diye yargılamıyorum motosikleti ama binmek isteyenlere açıklayıcı bir video olsun diye elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Mükemmel modifiye. Oğlum ne oluyor lan? Hani bilmiyorum, ekran böyle bir keşke bir renkli olsaymış da R25'ten biraz daha fark olsaymış güzel olurmuş. Hoşuma gider renkli TFT ekran. Ya da ne bileyim TCS, Traction Control falan güzel olurmuş ama Yamaha'da anladığım kadarıyla bu büyüyü bozmak istemiyor. Bu manuelliği bozmak istemiyor anladığım kadarıyla. Arkadaşlar makinenin her şeyini gördük aslında. Fiyat konusuna hiç girmiyorum tabii ki arkadaşlar. Zaten ülkemizde yediğimiz içtiğimizden sıçtığımıza kadar her şey çok pahalı. Özür dilerim, küfür ettim. Yani tabii ki fiyat konusuna girmiyorum çünkü artık ben de Türkiye'de bir fiyat algısı kalmadı. O yüzden fiyata bir şey demiyorum. Yarışalım mı? Otobüsün içinden geçeceğiz işte. <laughs> İlk çarpan. <laughs> Arış var ya, CF'yi kıyım kıyım <laughs> eyvallah. Dikkat et, görüşürüz. Yani aslında günün sonunda R3'ü bence çok iyi anladınız. Buraları falan değinmedim çünkü arkadaşlar motosiklet öyle dolu anlatabileceğim bir şey değil. Selektör burada. Burada uzunlar, kısalarımız var. Selektörün tuş olması güzel. Burada sinyalimiz var. Motorda burada dörtlümüz var. Bu ne? Ateşleme. Bu kırmızı tuş ateşleme. Bak kapattı. Bak çalıştırdı. Burada ateşlememiz var. Bu ne? Kontak. Burada da kontak. Tekere de geldi, gördün. Motosikletin frenleri güzel diyebilirim başlayan adam için. Gidişi güzel diyebilirim. Duruşu güzel diyebilirim. Süspansiyonu yönlendirmesi, gidonu, oturuşu güzel diyebilirim. Kötü yanı var mı? Biraz daha dolu olsun isterdim makine. Ne bileyim işte hani belki fabrika çıkışı quick shifter. İşte siz beni anladınız. Titreşim çok denk gelmedim. Çok rahatsız edici bir titreşim yok. Normal bir motosiklet titreşim var.
Of. Of of of. Bu benim motor ha, yemin ederim benim motor. <laughs> Tekrar söylüyorum, like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Yokuşta motosiklet nasıl kalkılır? Şimdi kaldırılır. Şimdi size anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi ilk önce debriyajı full sıktım. Arka frende ayağım. Ön frende sıkıyorum, çalıştırdım. Şimdi debriyajım bak. Bak. Şu nokta var ya. Şurayı unutma bak. Ses değişecek bak. Değişiyor. Bu ses değiştiği noktada iki freni de ayağımı da ve elimdeki freni de bırakıp avuç içimle yavaşça gaz çevireceğim bak. Herkese izlediği için çok teşekkür ederim. R3 ile ilgili tüm soruları bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Umarım sevmişsinizdir.